Reklamlarınızda kullanabileceğiniz dört farklı strateji var. Bunların ilki ücretsiz toplantı, ikincisi ücretsiz e-book, üçüncüsü ücretsiz strateji, dördüncüsü ise içerikler. Ücretsiz toplantı stratejisinde markanın belli bir acı noktasına odaklanıyorsunuz ve sonrasında referanslarınızdan bahsediyorsunuz, yaptığınız işlerden bahsediyorsunuz ve call to action kısmında müşteriyi ücretsiz toplantınıza çağırıyorsunuz. İkincisi ücretsiz e-book, acı noktasını çözen e-book'u müşterinin e-postasına veya telefonuna göndereceğinizi vaat ediyorsunuz ve gönderiyorsunuz da aslında ücretsiz bir şekilde karşıya fayda sağlıyorsunuz. Müşteri hem size inanıyor, hem sizin bilginizden emin oluyor, hem de siz kendinize ikna edebilecek bir kaynak buluyorsunuz. Müşterinin telefon numarasına veya e-postasına pazarlama maillerinizi gönderebiliyorsunuz. Ücretsiz stratejide ise yine aynı e-book'taki gibi müşterinin mailini veya telefon numarasını istiyorsunuz. Buradan spesifik olarak odaklandığınız acı noktasını çözebilecek stratejiyi üretip müşteriye ileteceğinizi söylüyorsunuz. Yine müşterinin iletişim kaynaklarını alıp ona pazarlamanızı yapabiliyorsunuz. Son strateji ise içerikler. Sosyal medyanızdaki içerikler sayesinde müşterinize bilginizi kanıtlıyorsunuz ve ilgi çeken içerikler üretiyorsunuz. Bu sayede müşteriler size ulaşıyorlar ve hizmetinizden faydalanmak istiyorlar. Buradaki bütün yöntemlerde müşteriyi toplantıya çekmeye çalışıyoruz. Toplantıda genel olarak işletmenin problemlerinden ve onlara sunabileceğimiz çözümlerden bahsediyoruz. Toplantının en sonunda ise müşteriye kendi teklifimizi sunuyoruz ve hizmetimizi satmaya çalışıyoruz.